Cuguli namınızı duyduk ama hiçbir figürünü seyredemedik bu akşam.
Evet Allah razı olsun hocam.
Kamerayla sürekli seni takip ettim.
Hocam Yok elimizden <laughs> Yok hocam, alakası yok.
hiçbir numara yok. Top kırmızı dediler. Dediler,
Alakası yok. Alakası yok hocam. Yani Allah razı olsun hocam, bir görüyoruz.
biz sizin için geldik. Yok, hiçbir numara görmedik.
Nokta oldu, hatası. Abilerimize ufak hata oldu.
Şovlarını göremedik. İkinci yarı onları çekelim böyle.
bir Morallen bir düşüş var bizde. Düştük böyle bir canımız.
Yükselsin.
Geçen haftaki maçta öyle bir sorun yaşadık.
Rumeli TV'de olacaksın. Moralleri artıralım o zaman.
Evet, öyle bir sorun oldu işte. Şimdi bu maça da öyle bir çıkıyor.
Peki, ikinci yarıda
İnşallah, inşallah, inşallah Allah'ın izniyle. İnşallah.
Ronaldinho, Alaaddin Yıldırım. Evet, evet Alaaddin Yıldırım, Ronaldinho. Evet.
Ya geldik eğlenmeye buraya.
Tabii ki.
Yani bizim zaten kadronun kuruluşunda da öyle. Bir tane şöhret yok. Ben kendim koltuk imalatçısıyım. Burada bütün arkadaşlarımız meslek. Hiçbirinin futbolla şeyi yok. Bir topladık geldik biz buraya.
Ne güzel. Bak, Oynuyorsunuz.
eğlenme.
Harika.
Yani biz buraya geldik. Rahat rahat oynuyoruz. Hepimiz arkadaşlarımız oynuyor. Yani eğlence için geliyor. Sonuç bu. Yani bu yani. Başka bu burası onu getiriyor zaten.
Peki, peki.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, sen de bir şeyler söyle maç başlamadan.
Yok arkadaşlar, hepsi katıldığınız için teşekkür ederiz. Olgunlara renk katanlara teşekkür ederiz. Yapacak bir şey yok. Güzel bir yaz havası geçti.
Evet.
İyi bir eğlence oldu.
Peki.
İnşallah dostlar daha pekişti.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Olgunlardaki bütün takımlara başarılar dilerim. İyi geçmesini isteriz. Başarılar dileriz.
Yaş kaç efendim?
Yaşımız 62-63'e bastık.
Maşallah.
Futbolu bırakamadık. Ayağımız tuttuğu kadar gideceğiz yani.
Süper, süper. Allah Evet, peki, teşekkürler.
Sağ olun.
Ben Ergün Çavuşoğlu. Olgunlar takımı yönetiyoruz.
Teknik direktör müyüz efendim?
Teknik direktörüz.
Evet. Peki normalde teknik direktörlük var mı? Bu takımda mı teknik direktörsün?
Yok, futbolculuk var. Bu takımda var.
<laughs> Evet.
Futbolculuk var. İşte eğlence.
Evet.
Güzel bir olgunlar turnuvası geçiyor.
Ne güzel.
Biz de ya üçüncü olacağız. Onun için uğraşıyoruz ya da dördüncü.
Hadi hayırlısı inşallah.
Turnuva güzel bitti.
Gözümüz üçüncülükte diyorsun.
Evet.
Pekala.
Kısmetse üçüncülükte.
Peki. Sen o zaman takıma taktik vermeye devam et. Biz de röportajlarımıza devam edelim.
Teşekkür ederim size de. Başarılar.
Sağ olun. Siz yedek misiniz? Dinleniyor musunuz?
Takımın bir parçası, dinleniyoruz.
Evet. İlk yarı var mıydın oyunda?
Vardı.
Bugüne kadar kaç maç oynadın?
İşte 6 maç oynadık.
Gol var mı?
Gol yok.
Başkan, üçüncülük gelecek mi?
Üçüncülük inşallah bekliyoruz üçüncülük ama oyun ortada. Şimdi
Şu an sonuç ne?
şu an 2-1 mağlup durumdayız ama bizim takım tabii ilk başlarken biraz oynamayan arkadaşlarla oyuna başladı.
Şimdi itibariyle
Şu anda denge sağlandı. İnşallah maçın sonunda goller gelebilir.
goller gelebilir diyor. Yaş kaç efendim?
61, 61.
Maşallah 61.
<laughs> Evet.
Sizden bir yaş büyüğüm.
Evet, evet.
Biz bu işe, siz de futbola devam, öyle mi?
<laughs> Devam, devam.
Evet, ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekli öğretmenim.
Futbol var mıydı geçmişte?
Vardı amatör, amatör.
Hangi aşamada? Profesyonel, amatör.
Yok amatör. Geyve Spor'da gel.
Evet. Nerede öğretmenlik yaptınız?
Geyve İlköğretim Okulu'nda, o Sakarya'da.
Sakarya, evet.
Evet.
Buradan emekli olduk.
Maçla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Valla biz daha çok eğlenmeye, seyirciyi de eğlendirmek için oynuyoruz.
Sonuç önemli değil diyorsunuz, değil mi?
Yok, önemli değil. Önemli olan spor.
Galipsiniz ama yine itiraz var. Ne iştir?
İtiraz.
<laughs>
Ya itiraz. Bir finale çıkacağız maçta libero'yu geçti. Kaleci de geçti. Boş kale yuvarlanacağı yerde kaleci topçunun ayağından çekip indirdi yere. Sarı kart gösterdi. Aynı pozisyon burada kırmızı kartı verdi. Aynı hareket. Bak final maçını kaçırdık biz. Şimdi üçüncülük maçı oynuyoruz burada. Yazık günah.
Benzeri hareketten üçüncü.
Aynı benzer he. Kuralda diyor kırmızı kart değil diyor. O zaman bu da kırmızı kart değil. Madem öyle.
Neyse.
Ha.
Hayırlısı olsun üçüncülüğünüz.
Yazık, sağ ol.
Evet.
Valla ben bu turnuvaya gelirken biz bu kadar şey beklemiyorduk. Biz 5-6 seneden beri finale kadar biz geçen maçta kaçırdık finali. Hakem bu hakemin yüzünden tekrar aynı pozisyon arkadaşın dediği gibi. Fakat aynı hakem dediği gibi bu sefer bana yaptığı çok haksızlık.
Aynı hakem miydi?
Arkadaşlarımı yalnız bıraktırdı ve Güven kardeşimiz sağ olsun golü attı ve işi kurtardı yani.
İşi kurtardı diyorsun. Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, siz ne söyleyeceksiniz?
Hocam biz ilk defa katılıyoruz. Olgunlara ilk defa katılıyoruz. Centilmence oynama uğraştık. Fakat yani bizim gördüğümüz hakemler yetersizdi. Aynı pozisyonu aynı hakem kırmızı kart vermiyor, sarı kartla değerlendiriyor. Demek ki yani bir yerden gelmek lazım. Profesyonel mi olmak lazım? Biz amatörce oynuyoruz burada. Olan bu. Bundan sonra başarılar.
Ne istersen onu söyle.
Teşekkür ediyorum. Her kimseyi ben suçlamıyorum. Eğlendik, güzeldi.
Evet.
Turnuvayı düzenleyene teşekkür ederim. Her şey herkesin gönlünce olsun.
Peki, teşekkürler.
Bu kadar basit.
Evet hocam. Bayağı tepkilisiniz.
Şimdi yaşım vermiş olduğu bir de biliyorsunuz adrenalin var.
Yaş kaç?
53.
Maşallah. <laughs>
Şimdi bunun yanı sıra tabii genç hakemler var. Onları izliyoruz kardeşlerimiz. Ama tabii onların da bir şeyler öğrenmesi lazım bizim aramızda. Tecrübe. Bir maç öncesinde aynı hakem ceza sahası dışında aynı hareket, tamam mı?
O zaman da
Kırmızı kart vermesi lazımdı, yok sarı kart verdi.
sarı verdi.
Aynı pozisyon. Adalet, bir de genç çocuk söyledim ben. 17 sene profesyonel oldum dedim. Bak oğlum dedim, uzun yıllar var dedim. Daha yaşın genç. Benim mertebem vardığım zaman bu pozisyon senin başına tekrar gelir dedim. Cenab-ı Allah bir gün geçmeden ertesi günü gösterdi. Bunu kullanması lazımdı, kullanamadı. Nasıl kullanamadı? Diğer maçta sarı kart gösterdi, bu maçta kırmızı kart gösterdi. Aynı hakem. Kural değişmez. Aynı kuraldı. Ama hakemin inisiyatifi değişir fakat kurallar değişmez. Herkes centilmence mücadele etsin. Kimse kimsenin sakatlık yaşatmasın. Hak eden kazansın diyelim. Size teşekkür ediyorum.
Biz de size çok sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Yayın hayatınıza başarılar dilerim. Gösterdiğiniz ilgiye de teşekkür ederim.
Sağ olun.